Merhabalar. Alfa Romeo 156 2.0 aracımız. Araç silindir kapağı, daha doğrusu silindir kapağı contası değil de silindir kapağı çürümüş. Silindir kapağı çürüdüğü için oradan suyu yağ vermiş. Yağ da tamamen balçık gibi olmuş. Yani bunların büyük tamamen sebeplerinden işte en büyük sebebi araçlarda antifriz kullanmamamız. Yani genelde her zaman söylüyoruz, yaz kış her zaman araçta antifriz olacak. Araçta antifriz olmadığı zaman bu şekilde işte silindir kapağını çürütüyor su kanallarının olduğu yerden. Yani şuna baksanıza, buradan çürümüş. Yani antifriz kullandığımızda aracın ömrünü daha da çok uzatıyoruz. Yani kapağı o zaman tabii ki fazla zarar vermiyor. Fazla zarar vermiyor değil, daha ömrü daha uzun oluyor. Yani tabii ki zarar vermez. Antifriz olmadığı zaman sadece su, silindir kapağı da alüminyum olduğu için alüminyum olan silindir kapaklarını böyle çürütüyor. O yüzden araçlarımıza devamlı hep su tamamlarken antifriz de koyacağız. Yani antifriz de tamamlayacağız. Antifriz koyarsak eğer tabii ki yani bu kadar kısa süre içerisinde zarar vermez veya da bayağı uzun bir süre kullanırsınız. Veya da çoğunlukla da zarar vermez diye düşünüyorum.